Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel videoda karşınızdayım. Gene duyuru videosu tabii ki ama olsun. Yumurtalar geliyor ortaya. Yine ortalık dolaşıyor, yumurtalar ortada. Uzay yumurtaları. Kappa, Zeta, Epsilon, Delta gibi kapıları tamamlayarak Lucent anahtarı kazanma şansı yakalayın demişler. Gelin biraz yumurtaları Bahar Sabotaj etkinliği oynayın. Etkinlik on yedi Nisan'da başlayıp yirmi üç Nisan'ın on ikiye kadar sürecek. Gelelim şimdi o etkinliğin detaylarına girelim. Detaylara birlikte bakalım. Uzaylı yumurtaları X bir ile X sekiz arasında bulunacak arkadaşlar. X sekize kadar yani. dört X ile beş X bu yumurtalar orada, oralarda ortaya çıkmayacak demiş. Yani P P artılarında çıkmayacak. Bir de korsan anahtarında çıkmayacakmış. Bazı güzel içerikler barındıracakmış. Onun haricinde bakalım. Ürdün demiş. Ee, anahtar demiş. Anahtar da çıkıyor içine, kapı yapmak zorunluluk yok mesela. Yumurta toplayarak da anahtar kasabileceksiniz. Roket, lazer, ekstra enerji, özel mühimmat, madenler, tamir, cevher, çok daha fazlası ödül içermektedir demiş. Sanki hatırladığım kadar iyi modül veriyordu galiba. Bakalım. Yani iyi modül çıktığını biliyorum. Bakalım bu etkinlikte ne çıkacak yani, o da önemli. Ee, yeni Luigi anahtarı Galaxy tamamlayıcı yolda elde edebilirsiniz. Etkinlik boyunca Kappa, Zeta gibi şeylerden Epsilon, Delta gibi kapıları tamamlayarak başına, tamamlamanın başına bir anahtar mı elde etmek için size yüzde on şans verir mi? Bu kötü olmuş. yüzde yüz şans da vermiyor mu kapıda şimdi? Çok kötü olmuş hocam. Tamamlamışlar bir anahtar elde etmek için size yüzde on şans verir. Abi çok kötü. Bence kutu toplayın daha iyi yani, yumurtaları toplayın. Ödüller tabii ki de yumurtaları belirli şanslar, modüller veriyormuş. Yani kararsız modüller veriyor. X üçler, sıfır üçler. Bunlar da güzel plus modüller çıkabilir. Pascal tasarımları. Yeni gelen Archeron Diroid tasarımı. Ar-, Artemis Diroid tasarımı. Estro neymiş o? Eostra Diroid tasarımı. İki tane ekstra Diroid tasarımı var. Üç tane pet tasarımı da varmış. He, pet tasarımı içinde. Değişik pet tasarımları geldi tabii. Yeni pet tasarımı her Diroid parçası demiş. Bir tane hasar veriyormuş. Yeni Archeron Diroid tasarımı. Full olunca da bakalım var mı? Tüm Diroidlerinizi donatmışsınız. Kalkan için yüzde on, yetenek bekleme süresinde eksi sekiz bonus alırsınız demişler. V I P tüccar takısı geliyor. Çöp etkinlik. Pascalya'da yaşadık gibi bir şey yani. Herkes modüle doyabilir. Hem de buradan da güzel şeyler de kasabilir bence. En azından Air Oil de verme şansı var sonuç olarak. Yani geliştirmeleri tamamlarsınız, modülleri tamamlarsınız. Yani tüm etkinlik boyunca katlayıcı alıp kutu toplamakta fayda var. Hele ki ilk gün. Çünkü ilk günde her şeyi bol atar genelde. Sonraki günler cidden hiçbir şey atmayabilir. Yani kutulardan hiçbir şey çıkmayabilir. Yumurtalardan anahtar bile düşmeyebilir o derece yani. Bu yüzden hazırlanın etkinliğe, bomba gibi. Yumurta etkinliğini herkes bekliyordu zaten. İnşallah hayırlı olur. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Discord'a gelin hocam.